Merhabalar kıymetli Ortak Payda ailesi. Ben Deniz Tolga Çelik. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Türkçe Öğretmenliği bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlere Türk yurtlarında, Türk beldelerinde bizim Yunus diye çağrılan Yunus Emre'yi anlatacağım. Yunus Emre'nin kim olduğuna, varlığa, oluşa, nesneye, derde ve tasaya ve bunun gibi kavramlara ne şekilde temas ettiğinden bahsedeceğim. Yer yer Yunus'un dilinden, yer yer kendime has bir üslub ile aktarımımı sürdüreceğim. UNESCO Türkiye Milli Komisyonu 2021 yılını Yunus Emre, Hacı Bektaşi Veli ve Ahi Evran yılı olarak kutlamaktadır. Bu vesileyle kıymetli bir aktarım sağlamış olacağız. Anlatımıma geçmeden önce şiir, şair, edebiyat ve değerli dilimiz Türkçe adına kıymetli içerikler ürettiğimiz Şiir Pusulası kanalından bahsetmek isterim. Şiir Pusulası kanalında edebi anlamda zenginlik içeren içerikler üretmeye çabalıyoruz. Yukarıdaki tanıtım kartlarından kanalımıza ulaşabilir ve bizlere destek verebilirsiniz. Şimdi dilerseniz İskender Pala'nın Od romanında Yunus Emre'yi ne şekilde anlattığına değinelim. Tanıtım bülteninde şöyle diyor İskender Pala. Biliyorum, biz bu ilden gider olduk. Kalanlara selam olsun demişti. Yine biliyorum, bizim için hayır dua kılanlara selam olsun demişti. Ve sevgiliye gittiği o geceden sonra adının dilden dile, aşkının gönülden gönüle dolaştığını da biliyorum. Şimdilerde ona kimisi Aşık Yunus, kimisi Biçare Yunus diyor ya desinler. Yahut Yunus dedem, Tapduk Yunus, Miskin Yunus, Derviş Yunus, varsın onu da desinler. Ve Türk yurtlarında onu en çok bizim Yunus diye çağırırlar. Biliyorum. Ten fanidir, can ölmez, çün gitti geri dönmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Evet kıymetli dostlar, bizlere kulak verdiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi anlatımımıza geçelim. Yunus Emre'nin felsefesi.
Yunus Emre, 14. yüzyılın ilk çeyreğinde yaşamını kaybetmiş bir Türk ozanıdır. Türklerde çoğu kez felsefe ve bilgelik şiirle anlatılırdı. Eski kamlar nasıl topluma manevi önder ise, İslamlaşmış Türklerde de kimi tasavvufçular bilgelikte önder sayılıyordu. 1071'de yapılan Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türklerin Anadolu'ya kesin olarak yerleşmeleri, hoşgörü sahibi bilgelerin önemini burada daha da arttırdı. İnsanlara bir gözle hakan ve her türlü mezhep tutuculuğunu aşmış bulunan tasavvufçu bilge kişiler, Anadolu halkının kaynaşmasına da yardımcı oldu. Bunlar, kendilerine özgü felsefeyi kimi zaman şuur yani coşku ve heyecan halinde dile getirerek bu işi kültürde başardılar. 12. yüzyıl Türk düşünürü Ahmet Yesevi'nin de Divan-ı Hikmet adlı yapıtı ile bu çığırı Orta Asya'da geliştirdiği bilinmektedir. İşte Anadolu'da yükselen en özgün seslerden birisi Yunus Emre'nin sesidir. Çoğumuz Yunus'u bir ozan olarak biliriz ve severiz. Oysaki Yunus'un ölmezliğini sağlayan asıl öge onun felsefesi ve varlığa bakışıdır. Kuşkusuz Yunus'un felsefesini yorumlamak ve anlatmak için ciltler doldurmak gerekir. Biz burada onun felsefesinin bir bölümüne kısaca değinmekle yetineceğiz. Hiç değilse Yunus'un felsefede nedenle özgün bir düşünür olduğunu vurgulayacağız. Kuşkusuz felsefesinin başlıca konuları arasında varlık bilimi, bilgi kuramı, özgürlük ve insanın değeri sorunları vardır. Yunus, bütün bu sorunlar üzerinde durduğu gibi ayrıca kendine özgü varoluşçuluk da yaratmıştır. Şimdi kısaca onun görüşlerine eğilelim. Yunus ve Varlık. Yunus, ontolojisinde özneyi nesneden önce kabul etmektedir. Ona göre varlıkta esas olan bilinç sahibi insandır. Evren var olmadan önce de insan vardı. Ancak var olan bu insan, Tanrı'nın zatından uzak değildi. İnsan, bilinç sahibi bir varlık olarak hem kendi varlığını biliyordu, hem de yüceliğine aşık olduğu Tanrı ile var olmuştu. Bu varoluş, ruhsal bir varoluştu. Bakınız, Yunus, kimi deyişlerinde bu durumu şöyle açıklamıştır.
Adem yaratılmadan, can kalıba girmeden, şeytan lanet olmadan arş idi seyran bana. Yer gök kaim durduğu, denizler mevc vurduğu, cennetü hur olduğu, cümle sana bahane. Dahi yer gök yo idi, cümle söz mensuh idi, aşıklar tapar idi, o bi nişan subhana. Yok idi hem levh-ü kalem, ne 18.000 bu alem, o demde Havva ve Adem, ne adü ne sanda idi. Geldik bu mülke bahane, seyreyledik hoş şahane, sefer kılarız uş yine, vatanımız anda idi. Aklın ererse sor bana, ben evvelde kandaydım, dilersen deyiverem, ezeli vatandaydım. Kalü bela söylenmeden, tertip düzen ilenmeden, haktan ayrı değildim, ol ulu divandaydım. Yunus, böylece insanın bedeninden önce varlığını ve değerini vurgulamıştır. Var olmanın nedenini ve zamanını araştırmıştır. Varlığın tanrısal bir yönü bulunduğunu vurgularken insanın ruhsal açıdan evrenden önce olduğunu belirtmiştir. Ancak insanın evrenden önceliği bedensel bir öncelik değildir. İnsan bilinç olarak evrenden öncedir. Tanrı ile baş başadır. Hatta Tanrı'da duyularla açıklanamayacak biçimde dağılmıştır. Bu açıdan insanda tanrılık güç de olmuştur. İnsan bir yönü ile Tanrı'dan gelmiştir. Öteki yönü ile onda dağılarak varlığının en yüksek noktasına ermiştir. Bu en yüksek noktaya, başka bir deyimle Tanrı'dan dağılma noktasına aşkla ulaşmıştır. Aşk insanı öyle yakmıştır ki kendini Tanrı'dan aynı görmemiştir. Kimi zaman insan bu vec sonucunda Tanrı'dan aldığı tanrısal güçle düşünmüş ve konuşmuştur. Ancak Yunus belli bir süreçten sonra bedensel yaratmayı ve evrenin oluşunu doğrulamıştır. Bu oluşta insanın da özel bir yeri vardır. Ol kadir kün feyekün, lütfedici Rahman benim, kesmeden rızkını veren cümlelere sultan benim.
Dört türlü nesneden hasıl, bilin benim işte delil. Od ile su toprak yel, bünyat kılan yezdan benim. Kün deminde nazar eden, bir nazarda dünya düzen, kudretinden han döşeyen, aş nöbetin vuran benim. Bu ifadelerden Yunus'un yaratılışı kabul ettiğini anlıyoruz. Ne var ki Yunus'un felsefesinde insan yer yer Tanrı ile özdeşleşiyor ve her şeyde Tanrı ile birleşmiş görünüyor. Bununla birlikte var olma hikmeti Tanrı tarafından verildiği için insanın ayrı bir bilinci de vardır. İnsan Tanrı'ya aşıktır ve ona yaklaştıkça olgunluğa erer. O halde Yunus'a göre insan ruhsal yönüyle tanlık bir varlıktır ve evrenden öncedir. Dünyaya bedensel olarak gelen insan tasa ile kucaklaşmıştır. Ancak insan yücelttiği ve sevdiği Yaradan Tanrı'nın iradesine boyun eğmiştir. Evren yaratılmış ve insan dünyada sınavlarla karşılaşmıştır. Yunus, insanın evren yaratılmadan önceki durumunu bir şiirinde şöyle anlatıyor. Bu cihana ben gelmeden sultanı cihanda idim. Sözü gerçek, hükmü revan, ol hükmü sultanda idim. Halayık bunda gelmeden, gökler melayık dolmadan, bu mülke bünyad olmadan, mülkü yaradanda idim. Gussa beni görmez idi, kaygı eli ermez idi. Endişe şehrinden taşra bir yüce mekanda idim. Bizim Yunus dörtlükleriyle devam edelim. Çarhı felek yok idi, canlarımız var iken, biz o vakit dost idik, Azrail ağyar iken. Çalap aşkı candaydı, bu bilişik andaydı, Adem Havva kandaydı, biz onunla yar iken. Canlar onda bilişti, o dem gönül ilişti, alem halkı karıştı, denizler kaynar iken. Ne gök vardı ne yer, ne zeber vardı ne zir, komşu idik cümlemiz, nur dağın yaylar idi. Ne oğul vardı ne kız, ervah idik orada biz. Yunus dosttan haber ver, aşk ile göynür iken.
Yunus Emre'nin felsefesinde varlığın başlangıcı Tanrı'ya uzanmaktadır. Her şeyin nedeni O'dur. Varlıkta daha sonra insan bulunmaktadır deyip Yunus Emre ve Tasa başlığına geçelim. Batı varoluşçuluğunda varlık özden önce gelir. Bu görüş Hegel'in felsefesine uymamaktadır. Çünkü Hegel'e göre ideada olan gerçekte vardır. Gerçekte var olan da ideaya uygundur. Bunu biraz açıklarsak düşünce varlığa, varlık da düşünceye uygundur demektir. 1320 yılında yaşamı sona eren Türk düşünürü Yunus Emre'nin varoluşçuluğu, batılı filozoflarınkinden temelde ayrımlıdır. Yunus Emre varlığı üç dereceli görmektedir. Tanrı, insan ve evren. Yunus Emre tüm bu söylemlerime rağmen yeryüzünden çoğu kez yakınmaktadır. Bu yakınma kimse aleyhine değildir. Kendi varlığındaki ikili durumdan doğan bir yakınmadır. Bu öyle bir yakınmadır ki sevgi kıvılcımları arasında boğulur. Yunus'un tasasını biraz da kendi şuurlarından görelim. Dolap niçin inilersin? Derdim vardır inilerim. Ben Mevla'ya aşık oldum, onun için inilerim. Benim adım dertli dolap. Suyum akar yalap yalap. Böyle emreylemiş çalap. Derdim vardır inilerim. Yunus bunda gelen gülmez. Kişi muradına ermez. Bu fanide kimse kalmaz. Derdim vardır inilerim. Yunus Emre'nin tasa ile olan ilişkisine değindikten hemen sonra Yunus ve oluş başlığından beslenelim. Heraklitos'tan beri oluş felsefesi dikkati çekmiştir. Gerçekte her şeyin aslını Logos'ta gören Heraklitos, evrenin devamlı bir oluş halinde bulunduğunu söylemiştir. Ona göre her şey devinim içerisindedir. Bu oluş, karşıtların birbirine dönüşü biçimde devam eder. Tıpkı sıcaklığın soğukluğa dönüştüğü gibi. Maddenin ilk aslı olan Logos gerçekte ateştir. Her şey en sonunda bu ateşe dönüşecektir. Evrendeki bu akış bir nehrin suyuna benzer. Akan aynı suda iki kere yıkanmak olanaksızdır. Ancak Heraklitos'un oluşu fizikseldir.
Yunus'un varoluşçuluğunda oluş vardır. Yunus'a göre oluş hem evrende hem de insanda vardır. İnsandaki oluş da ikiye ayrılır. Bir fiziksel yani bedensel oluş, bir de felsefi oluş. Bu ikinci anlamda oluşa ruhsal oluş ya da manevi oluş da diyebiliriz. Yunus ve kabahatli olmak. Yunus'a göre insan metafizik elemle doludur. Bu dünyadaki hayatı seçmekle mutsuzluğu da seçmiş olur. İnsan bu hayattan kopmak istemez ama sonlu bir varlık olduğunu da bilir. Bir yandan dünyadan göçmekle yükümlü olmuş, öte yandan yaşamın gereklerine bağlı kalmak insanda ruhsal bir huzursuzluk doğurmuştur. Bu huzursuzluğun ve bu burukluğun nedenini insanın ikili varlığında aramalıdır. Bir yanda tanrısal katta mutluluğa ermek isteyen bilinç, öte yanda bilincin içinde yaşadığı bedensel zarf vardır. Beden, beslenme ve yaşamayı istediği için kimi zaman bilinci geçici nesnelere sahip olmaya yöneltir. Yunus ve Aşkın Ben. Yunus Emre'nin felsefesinde iki türlü benden söz edildiği görülmektedir. Birinci benlik, kişisel olan ben ki biz buna nefis de diyebiliriz. Kişisel ben, insanın subjektif yönü ile ilgilidir. İnsan yer, içer, tutkular peşinde koşar. İnsan doğru ya da yanlış, yararlı ya da zararlı, haklı ya da haksız davranışlarda bulunabilir. İnsanın kişisel beni, bedensel gereksinimlerin doyurulmasında önemli bir etkendir. Bu ben herkeste ayrı ayrıdır. İkinci benlik ise aşkın ben ki biz buna kendi kendini düşünen ben de diyebiliriz. Aşkın ben, kendi varlığı hakkında düşünen ve kendini öteki nesaelerden ayıran bir bilinç halidir. Ancak aşkın ben bir yandan tanrılık bir yapıya sahiptir. Öte yandan bedenle ilgi kurmuştur. Yunus kendisini Tanrı'da görürken nesne ile olan ilgisinden de yakınır. Ancak aşkın benin coşkulu durumlarında varlıkta Tanrı'dan başka bir şey görmemektedir. Bununla birlikte varlık Tanrı demektir gibi bir savi de yoktur. Bütün sorun insanın aşkın beni ile tanrılık bir varlık olduğunu bilmesi, buna karşın kendi dışındaki nesnelerin ayrı yapısının bulunmasıdır. Yunus ve yabancılaşmak.
Yunus Emre bu dünyaya kendini yabancı görmektedir. Kendi özü ile dünyanın yapısı arasında ayrımlar vardır. İnsan yaşadığını, varlığını ve düşündüğünü bilmektedir. Öteki nesnelerde ise bu gibi özellikler yoktur. Görünüşte dünyada sallantılı durum vardır. Elinizi toprağa koyduğunuz zaman bir ses alamazsınız. Oysaki insan çeşitli yönleriyle ses vermekte ve kendi kendini yöneten bir yapı sunmaktadır. Kısacası bilinçli varlık insan ile bilinçsiz nesneler eşit değildir. O halde insan kendisine sorulmadan getirildiği bu dünyada gariptir, yabancıdır. Yunus ve yabancılaşma kavramına bizim Yunus'un dilinden bir şiirle değinelim. Ben bir acep ile geldim, kimse halim bilmez benim. Ben söylerem, ben dinlerem, kimse dilim bilmez benim. Benim dilim kuş dilidir, benim ilim dost ilidir. Ben bülbülüm, dost gülüdür, bilin gülüm solmaz benim. Yunus ve zaman. Yunus'a göre insan zamansal bir varlıktır. İnsan varlığı zaman içinde etkin bir biçimde dağılmaktadır. İnsanın dağılan ve yokluğa dönüşen yönü bedensel varlığıdır. İnsanın bedensel yönü için zaman sonludur. Ruhsal yönü öncesiz Tanrı katından gelmiştir. Bedenin dağılmasından sonra da insan ruhu yaşar. Bizim Yunus dünyaya zaman içinde gelişi şöyle vurguluyor. Geldik idi dünyaya, biz de zaman içinde, ömrüm de geldi geçti, güman yaman içinde. Gelin bir nazar eylen, ne oldu cihan içinde, niceler toprak oldu bu az zaman içinde. Yunus'a göre ölüm, insanın sonlu yönünü belirleyen, her zaman göz önünde bulundurulması gereken bir olaydır. Toplumda erdeme zıt davranışları kaynağında ölüm gerçeği üzerinde durmamak gelir. Ölümden korkmamak başka, insanın ölümün ne olduğunu ve hiçliği kendi kendine sorması daha başkadır. Dedik ve son konu başlığımız olan Yunus Emre ve insanın değeri kavramına değinelim.
Yunus Emre mal mülk savında olmamıştır. Mal tutkusunun insanı evrensel düşüncelerden yoksun bırakacağını vurgulamıştır. İnsan için önemli ögenin kendi öz değerleri olduğunu ve Tanrı'yı sevdikçe insanın olgunlaşacağını belirtmiştir. Yunus böylece sosyal adaleti sağlamak için mal dağıtmanın insanı Tanrı katında daha değerli kılacağını anlatmak istemiştir. Bu konuda şu deyişleri dikkatle okumak yeterlidir. Korkar isen o tamudan, alçak ol gil sen kamudan. O günü nice sırattan, kamularla geçmek gerek. Geçip gitmek diler isen, ya düşmeyeyim der isen, şu kazandığın malını Tanrı için vermek gerek. Kazandığın veri ben, yoksulları hoş görü ben, Hak hazretine varu ben, ottan kurtulmak gerek. Çünkü ahirete kavisin, ko bu yalancı davisin, mal ve hazine sevisin, aşık isen nendir senin. Yeyip yedirgil fakire, eksilirse Tanrı vere, bir gün tenin yere gire, geri kalan nendir senin. Yunus, insanlara ayrım gözetmeksizin bir gözle bakmanın gerekliliği üzerinde durmuştur. Renk, ırk, dil, zengin ve yoksul ayrımı yapmaksızın insanlara sevgi kucağını açmıştır. İnsanın kendi bilincinin farkında olan onurlu bir varlık olduğunu vurgulamıştır. Diyerek anlatımımı noktalıyorum. Bizlere ayırmış olduğunuz kıymetli vaktinizden ötürü teşekkür ederiz. Konu bağlamı çerçevesinde naçizane bir içerik de biz oluşturduk. Dilerseniz yukarıdaki tanıtım kartından oluşturmuş olduğumuz video içeriğine gidebilir ve Şiir Pusulası kanalına destek verebilirsiniz. Ümit ederim ki kıymetli bir aktarım sağlamışımdır. Sürçülisan oldu ise affola diyor. Bir sonraki video içeriğinde görüşmek üzere. Sizleri saygı ve hürmetlerimle Allah'a emanet ediyorum.